Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı altın birden elmasa çıkıyoruz. Birazcık moralim bozuk çünkü ben bu videoyu ikinci kere çekiyorum. Önceki video yarım saatti ve altın ikiye bile çıkamadım. Yaklaşık otuz maç falan oynadım. Hiçbirisinde de zaten güzel takım gelmedi. Hepsi elmastan anca zaten bir milyon kere geldi. Yine geldi. Ben sinir olmak üzereyim. Videonun sonunda da kostüm alacağım yetmiş dokuz taşta. Şöyle. Bıktım, o yüzden ne aldığımı da bilmiyorum zaten. Yeter artık. Rockabilly Mortis mu? Yanında bekçi ve normalci. Bundan bıktım bak. Gözünü seveyim. Bundan hiçbir şey vermezsen gerçekten önceki videodan daha çok söyleyeceğim. Bak arkadaşlar ben, bu, ben bunun için sadece bir saat uğraştım ha. Sadece bunun için bir saat ha. Yani bunun, bunun için bir saat değil, abartmayayım, kırk dakika. Bak bir şey ver. Allah simgesine bakayım. Beğenirsem bir şey demeyeceğim. Nerede o? Olsun. En azından rozet vermedi. Oyuncu simgesi verdi. Yine para ediyor. Bak aga. dört değil beş maç galiba. Zaten önceki star hediyelerinden de Süper Ender ve Ender'den başka bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı. Diğer star hediyesinden yüzde yüz bir şey çıkacak. Çıkmazsa Supercell dava edeceğim. Çok ciddiyim, yardım ve desteğe bunu yazacağım. Yazarım. Yeminle yazarım. Lan iki gündür piyano sekiz bitten başka hiçbir şey çıkmaz mı? O da zaten aşamadan çıktı. Allah'ım ya. Bak gizemli star hediyesinden bile hiçbir şey çıkmadı bana. Gizemli star hediyesi ne demek? Gizemli, destansı karakterlendirmeliyim. İki, hep soygun geliyor. Soygunda iyi oynuyor yeter. Bak iyi değerlendir. Gözünü seveyim. Nita, Jessie'si iyi değil. Nita'sı iyi değil. Kim iyi olabilir? Miko! Miko! Allah belanı. Niye patladı lan? Allah Allah. Lan burnum soyulmuş. Burnum soyulmuş. Yanaklarım da soy... Omzum soyulmamış ama hep vücudum falan soyulmuş. Allah Allah. Bir terslikte bir işlik Tık tık tık. Hadi bakayım.
Whatever.
Gelin. Gel. Vur bir tane. Adam. Çok çok.
So unfair!
Bayağı bir iyi vurduk. Bayağı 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 bir fazla vurduk oğlum.
Can't believe I have to do this.
Bak yürü git, gözünü seveyim. Tamam sen vur. Ben zaten şimdi alt üst edeceğim.
Get away from me!
Lan oğlum vuruyordum, vuruyordum. Adam, aha adam geliyor. Yeminle adam geliyor gidiyor. Adam geliyor gidiyor. Ben burada pusuda bekliyorum ben.
Make me!
Adam şu an gelmiyor. Çünkü internetim gitmiş. Aa kazanmışız. Tamam iki maç.
Great, now everyone hates me.
Bak gözünü seveyim iki maç. Burnumdan getirme gözünü seveyim iki maç. Bak iki maç. İki maç, iki maç, iki maç. Ah, ah, ayağım vurdu. Ah. Biliyordum. Senin bir yerlerden geldiğini biliyordum. Oy kazandık. Yeminle kazandık. Altın üç, altın üç, altın üç.
I low-key
Ben kelebek, o pay, kelebek Piper'a dokunmasaydım belki de kazanmayacaktık bak. Şu an ayin yapıyorum. Piyano sekiz biti çıkardığım yerin aynısına geldim. Şu an hoplayıp zıplıyorum. Çok fenayım. Kurbağayım. Çok seviniyorum. Kurbağa Efe. Oba. Dur ayağımla ayağımla dokunacağım. Aha ayağım yine acıdı ama olsun. Ah. Dokundum. Bir şey. Bu, bu bende yok muydu? Bu bende yok muydu? Bu bende yok muydu? Yeminle yok muydu bu bende? Nasıl yoktu o ya? Vardı diye hatırlıyorum ben. Yan hesabımdaydı herhalde. Tamam ben bu videoda elmasa çıkamam. <laughs> Çünkü çok yoruldum. İnanılmaz yoruldum ama size bir sözüm vardı biliyorsunuz ki videonun sonunda yetmiş dokuz taşlık bir kostüm alacağım demiştim. Ve alıyorum. Şimdi bir saniye. Şöyle. Normalde ben bunu almak istiyordum ama alamıyorum. Normalde yirmi dokuz elmasa iki yüz on kredi alıp beriyi de açabilirim ama hayır. Şimdi şöyle geldik Ferenler kostümlere.
What a fascinating biosphere.
Bunu alabilirim ama bende zaten kostüm var.
Hashtag winging.
Ondan kaç tane. Bunu alabilirim ama hayır.
I'm only here for the trophies.
Bunu alabilirim ama hayır.
You were outclassed.
<laughs> Ama hayır. Hmm, bunu alabilirim ama hayır. Ama hayır, ama hayır, yeter. Bunu alabilirim ama hayır. Buna da hayır, buna da hayır, buna da, buna da hayır.
Say hello to my little friend. You are going in my
Buna da hayır, buna da hayır, buna da hayır, buna da hayır. Buna da hayır, buna da hayır, buna da hayır ve bu.
Oh, the is my game.
Bak bu çok güzel bir kostüm. Özel savaş modeli, özel efektler, özel animasyon, özel kaplama. Bu da çok güzel bir kostüm.
Gloves are off.
Katil Palyaço Sam. Bakın şimdi.
Sucker punch.
Bu koleksiyonda hiçbir kostümüm yok.
Let's go beat up some bots.
Tamam mı?
Glitz and glamour.
Bakın. Bu koleksiyonda hiçbir kostümüm yok.
Look, kids, that's how it's done.
Ama bunda var. O yüzden yeni kostümümüz
Time to hit 'em with the old one, two.
Katil Palyaço Sam.
Three, two, one. You're done. Show the kids how it's done.
Bu videoda yüz kırk dokuz taşlık kostüm alamadık. O yüzden videonun sonunda yetmiş dokuz taşlık Katil Palyaço Sam'i aldım. Bu mükemmel yüz doksan dokuz taşı hak eden yetmiş dokuz taşlık kostümü beğendiyseniz like atın. <laughs> Konuyu nasıl hemen like'a bağlıyorum ama. Normalde ben yaklaşık iki üç tane ender kostüm alacaktım ama onun yerine bunu tercih ettim.
Sam's Hammer.
Benim normalde elmasım yetmiyordu. Ama biliyorsunuz ki benim pro, bu pro bir hesabım kayıp olduğu için ve aylardır oynayamadığım için biliyorsunuz ki Supercell Store'dan her yeni sezon geldiğinde şey geliyor. Ee, on elmas. O on elması aldım. Sezon yeni geldi biliyorsunuz ki bu sezon ilk geldiğinde benim bu hesabım açık değil. Supercell hesabına da bakalım. Şöyle göstereyim o hesabı da. O hesapta da çok bir değişiklik olmadı diye biliyorum.
Boring.
Bayağıdır giremiyorum. Yani girmiyorum daha doğrusu. Böyle bakınız. beş kredi alayım. B B açmak için. Böyle işte bu hesapta. Bakınız. Yani hiçbir değişiklik yok ya. Boşuna göstermeme gerek yok. Neyse. Lan B P tamamlama hesabıma girdim yanlışlıkla ya.
Let's go have a look-see.
Burada beleşe bir şey var mı? Aa dur. Beleşe söyleyeceğiz. Belki bir şey çıkar. Aa! Beleş Edgar. Yeni karakter.
I could do this if I wanted to.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı ya. Şöyle bakın, bu hesapta da bir şey yok. beş kredi alayım. Bu da Berry için zaten. Neyse biz o zaman Free Pro hesabına geri girelim. Tamam.
Great. Time for more humiliation.
Berry'yi istemiyorum ben şu an. Şöyle gelelim Sam'e. Of.
Sleepy time.
Şimdi güçlendirme zamanı.
Your brown bread.
Al beş.
Look, kids, that's how it's done.
altı. Bakayım ne kadar altınım kaldı. yedi.
Let's go beat up some bots.
Sam yerdeki eldivenleri etkinleştirdiğinde düşmanları eldivenleri doğru çeker. Sam'in vahşi eldivenleri yere düşünce bir elektrik akımı yaparak düşmanı geri püskürtür. Bu daha iyi. Evet, ben bunun bir S S'ini alayım. Güzel bir S S'ini. Alamadım. Bir saniye. Ben bu S S alma işini bir türlü çözemedim arkadaşlar. Önceki videoda tekte aldım ama şu an alamıyorum. Lan. Hadi. Ha. <laughs> Şimdi kırkıncı dakikaya kadar bu S S almayla uğraşıyormuşum. Oğlum. Hadi sene. Lan hadi. Oğlum. Lan dokunma. Ben bir de kılıfı çıkarıp deneyeyim. Ya. Neyse tamam. Daha fazla bu tarz e, kostümlü mostümlü karakterli marakterli e, video istiyorsanız tabii ki de her zamanki gibi like atıp lan oğlum like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.